Merhaba değerli dostlar Ayşe'nin örgü evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kar topu Angora natural ile karşınızdayım ipimin renk numarasını vermek istiyorum. K427 ipimin renk numarası hanımlar simli bir ip kullanıyorum. Şöyle. 4 tığım var. 1.60 milim Şöyle her zamanki gibi bir ön hazırlık yaptım. Lastiğimi ördüm. Kısaca lastiğimi nasıl ördüğümü sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. 11 tane zincir çektim. 11 tane zincir çekmemin sebebi ben sadece model anlatımı olduğu için bu kadar çekiyorum. Siz isterseniz bu kadar da çekebilirsiniz. Tabii ki daha geniş bir lastik istiyorsanız daha geniş çekebilirsiniz daha fazla zincir çekersiniz ben 11 tane zincir çektim 10 tane sık iğne ördüm 10 tane sık iğnemi ördüm tek tek zincirlere batarak sonunda bir zincir çekip dönüyoruz hanımlar bir zincir çekip şöyle dik batmıyorum arka kanadına batıyorum sadece şöyle sık iğne tek tek sık iğnelerimizin arka kanadına batıyoruz sık iğne Şöyle 10 tane sık iğnemizi ördük. Dönüş için tekrar bir zincir çekip şöyle yine arka kanadına batarak gidiyoruz. Bu şekil buraya değil arka kanadına sadece batıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi devam etmeyeceğim. Bir tane zincir çekiyorum. İlk sık iğneme batıyorum sık iğne. bir Bir sonraki sık iğneye battım. 2 3 4 5 Şöyle 6 tane sık iğne ördüm. 6 tane sık iğnemi ördükten sonra ipimi doluyorum. Burada sık iğnelerimi sayır. 1 2 3 4'üncüye batıyorum. Şöyle trabzan. 1 Aynı yere tekrar batıyorum. 2 Aynı yere battım. 3 4 5 6 7 şöyle 8 tane trabzan ördüm 8 tane mı ördükten sonra şöyle sık iğnelerimi sayıyorum 1 2 3 4. sık iğnemi şöyle sık iğne olarak sabitliyorum 1 2 zincir bir tane sık iğne boş bırakıyorum ikinciye batıyorum 1 2 zincir bir tane sık iğne boş bırakıyorum ikinciye batıyorum 1 2 zincir bir tane sık iğne boş bırakıyorum ikinciye batıyorum birinciye değil ikinciye batıyorum bir iki üç tane şöyle yuva yaptık ipimi doluyorum bir iki üç dördüncü sık iğneme batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum bir iki üç dört 5 6 7 8 tane trabzan ördüm 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4. sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum 1 2 zincir bir sık iğnemi boş bırakıyorum ikinciye batıyorum sık iğne 1 2 zincir bir sık iğne boş bırakıyorum ikinciye batıyorum sık iğne 1 2 zincir bir sık iğne boş bırakıyorum ikinciye batıyorum sık iğne ipimi doluyorum buradan sayıyorum 1 2 3 4. sık iğneme batıyorum 1 2 3 4 5 6 7 8 8 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 4. sık iğneme batıyorum. Şöyle sık iğne. 1 2 zincir bir trabzan boş bırakıyorum. ikinciye batıyorum. 1 2 zincir boş bırakıyorum ikinci bir iki zincir biri boş bırakıyorum ikinciye batıyorum ipimi doladım şöyle hemen üçüncüye batıyorum bir iki üç dört 5 6 7 8 şöyle ucuna denk geliyor hanımlar benim şu lastiğim az olduğu için ucuna denk geliyor bu şekilde de devam edeceğim 1 2 3 4 5 zincir ve dönüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dördüncü. Bu şöyle bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine şöyle. Burada da fazla beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Dördüncü trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle kenar trabzanımızda olacak şekilde ayarlıyoruz hanımlar. Bir, 2 3 zincir çektim ipimi doladım bakın burada zincirimiz var zincirin içine değil buradaki şu trabzanlarımızı battığımız sık iğnenin içine batıyorum şöyle bir kapatmadım ipimi doladım aynı yere battım 2 kapatmadım aynı yere batıyorum 3 hepsini bir kapattım 1 iki zincir çektim ipimi doladım bakın ortadaki buradaki zinciri boş bırakıyorum ortadaki zincirin içine giriyorum şöyle bir trabzan 1 2 zincir ipimi doladım aynı yere batıyorum tekrar şöyle bir trabzan 1 2 zincir ipimi doluyorum bakın buradaki sık iğneye batıyorum şöyle yakından göstereyim şu trabzanımızın sık iğnesine batıyorum. Battığımız sık iğnenin içine bir aynı yere batıyorum. 2 3 Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir Buradan trabzanlarımızı sayıyoruz. 1 2 3 4. trabzanın tepesine Şöyle tam orta kısımla sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Bakın zincirin içine değil. Buradaki yanındaki sık iğne zincir değil sık iğnenin içine batıyorum. 1 aynı yere batıyorum. 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 zincir ipimi doladım. Bakın buradaki önümdeki zincire değil. 3 tane zincir yapmıştık. Şöyle 1 2 3 ortadaki 1. ikinciye batıyorum. Şöyle bir tırabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle yuva oluşturdum. 1 2 zincir ipimi doladım. Buradaki zinciri boş bırakıyorum. Sık iğnenin içine batıyorum. 1 2 3 hepsini bir kapattım 1 2 3 zincir 1 2 3 4. trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum 1 2 3 zincir ipimi doladım Bakın sık iğnemin içine trabzanlarımı sabitlediğim sık iğnenin içine batıyorum 1 kapatmıyorum 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 zincir ipimi doladım. 1. zincire değil ikinci zincirin içine giriyorum. 1 trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bir ve oluşturuyorum. 1 2 zincir ipimi doluyorum. Buradaki zinciri boş bırakıyorum. Sık iğne zincire değil sık iğneye batıyorum. Ve trabzan yapıyorum. 1 kapatmadım. 2 3 hepsini bir kapatıyorum 1 2 3 zincir 1 2 3 4 trabzanın tepesine sık iğne 1 2 3 zincir ipimi doladım buradaki sık iğneye batıyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum 5 6 tane kenar trabzanımız olmuş oldu tekrar bir zincir çekiyorum ve dönüyorum yine sık iğne trabzanlarımın tepesine tek tek sık iğne yapıyorum 1 2 3 4 5 6 ipimi doladım 1 2 zincir buradaki boşluğa batıyorum 1 2 zincir diğer boşluğa batıyorum 1 2 zincir, şu topladığımız trabzanın tepesine batıyorum ipimi doluyorum ve emin içine giriyorum 1 2 3 4 5 6 7 8 tane trabzan Buradaki V'nin içine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 zincir buradaki zincirin içine giriyorum altından sık iğne ile sabitledim 1 2 zincir diğer zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum 1 2 zincir burada topladığımız trabzanların tepesine sık iğne ipimi doluyorum ve içine giriyorum ve trabzanları yapıyorum 1 2 3 4 5 6 7 8 buradaki topladığımız trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum bir iki zincir zincirin altından sık iğne ile sabitliyorum bir iki zincir diğer zincirin altından sık iğne bir iki zincir topladım trabzanın tepesine sık iğne ipimi doluyorum ve buradaki trabzanlarımı uyguluyorum Evet hanımlar trabzanlarımı yaptım topladım trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum bir 2 zincir buradaki zincirin altından geliyorum sık iğne 1 2 zincir diğer zincirin altından sık iğne 1 2 zincir ip pardon ipimi dolamadım buradaki şöyle 3. 4. Zincire sık iğne ile sabitliyorum 1 2 3 4 5 zincir ve dönüyorum 1, bir iki üç zincir. Buradaki sık iğnenin içine şöyle batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum bir iki zincir ipimi doladım. Buradaki trabzanın içine giriyorum. Şöyle bir trabzan iki zincir aynı yere tekrar batıyorum bir ve oluşturuyorum bir iki zincir ipimi doluyorum buradaki sık iğneye batıyorum bakın zincirin içine değil hanımlar sık iğneye batıyorum bir iki üç hepsini bir kapattım bir iki üç zincir bir iki üç dördüncü trabzanın tepesine orta kısmına sık iğne bir iki üç zincir ipimi doladım Bakın şu topladığımız trabzanın tepesindeki sık iğne. Batıyorum bir, iki, 3 Hepsini bir kapattım. Bir iki zincir ipimi doluyorum buradaki. Bakın buradaki zincire değil atlıyorum. Ortadaki zincirin içine giriyorum bir. iki zincir aynı yere tekrar batıyorum şöyle ve oluşturuyorum. 1 2 zincir ipimi doluyorum buradaki zincire batmıyorum sık iğneye batıyorum 1 2 3 hepsini bir kapattım 1 2 3 zincir 1 2 3 4. trabzanın tepesine tam orta kısmına sık iğne 1 2 3 zincir ipimi doluyorum buradaki sık iğneye batıyorum zincire değil bakın onlar Zincirimiz var. Zincire değil sık iğne. 1 kapatmıyorum. 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 zincir ipimi doladım. Önümdeki zinciri atlıyorum. Modelimin tepesindeki zincirin içine giriyorum. Yuva oluşturuyorum. 1 2 zincir aynı yere tekrar batıyorum tırabzan. 2 zincir buradaki sık iğneye batıyorum. 1 2, 3, hepsini bir kapattım. Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim, yuvamı yaptım. 1, 2 zincir ipimi doluyorum. Buradaki sık iğneye batıyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum. 1, 2, 3. 4 5 6 Bir zincir çekip dönüyorum. Bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan. Sık iğne sırasındayız. Tek tek batıyorum trabzanın tepesine. Sık iğne örüyorum Hanımlar Sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. Burada yuvam var. Yuvamın içine giriyorum ve trabzanlarımı uyguluyorum 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını şimdi burada uyguluyoruz. Burada topladığımız trabzanın tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum 1 2 zincir. Zincirin altından giriyorum sık iğne. 1 2 zincir diğer zincirin altından giriyorum sık iğne. 1 2 zincir. Buradaki topladığımız trabzanın tepesine sık iğne. İpimi doluyorum, yuvamın içine girip modeli uyguluyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 Burada topladığımız trabzanın tepesini şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. İpimi doluyorum. Pardon. 1 2 zincir buradaki zincirin altından 1 2 zincir zincirin altından giriyorum. Sık iğne 1 2 zincir topladığımız trabzanın tepesine şöyle sık iğne ipimi doluyorum yuvama girip trabzanlarımı yapıyorum bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar devam edelim Evet hanımlar sıra sonuna geldim 8 tane trabzan mı yaptım buradaki zincire şöyle batıyorum sık iğne ile sabitliyorum 1 2 3 4 5, 6, 7, 8 zincir ve dönüyorum. Burada trabzanlarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Bakın buradaki trabzanları topladığımız, tırabzanların tepesindeki sı iğneye batıyorum. 1 2 3 hepsini 1 topladım. 1 2 zincir ipimi doluyorum. Bakın buradaki zincire değil, ortadaki modelin tepesindeki zincirin içine batıyorum. 1 tırabzan 1 2 zincir ipimi doladım aynı yere batıyorum. Şöyle yuvamı oluşturuyorum. 1 2 zincir ipimi doladım. Bakın sı iğneye batıyorum onlar. Zincire değil sı iğneye battım 1 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir 1 2 3 4. trabzanın tepesine iğne ile sabitliyorum bakın modellerimiz yerleri her sırada bu şekilde değişiyor gördüğünüz gibi şöyle modellerin yerleri değişmiyor şöyle anlatayım bir sıra iki sıradan oluşuyor modelimiz bir sıra şu yaptığımız uygulama bir sıra bunu yapıyoruz bir sıra bunu bu şekilde gittiğimiz için bir sıra trabzan bir sıra şu modelin altını kuruyoruz iki sıradan oluşan bir model çok da güzel bir model ben biraz daha ilerlettim artık tek kendini tekrarladığı için tekrarlanmamıza gerek yok uzatmaya gerek yok hanımlar ben şimdi biraz da öreyim ortaya çıksın son haliyle karşınızda olacağım inşallah Evet ama şöyle modelimi ilerlettim gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir model şahane bir model bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelekler yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler, anne yelekleri, etolşallar, hırkalar, bluzlar yapabilirsiniz. Çantalarda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.